Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Mehmet Gürkan Tatar'la birlikteyiz. Mehmet Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Hoş bulduk.
Biz güzellik estetik dünyasındaki gelişmeleri daha çok izleyiciye buluşturan bir yapıya sahibiz. Fakat gözler deyince işin şekli değişiyor.
Evet.
Göz hastalıkları uzmanısınız. Gözle ilgili çok özel ve çok güncel bir konuyu sizlerle konuşacağız. Covid-19'un göz sağlığı üzerinde bir etkisi oldu mu hocam?
Maalesef var. Yani ben bunu ikiye ayırıyorum. Doğrudan ve dolaylı olarak göz sağlığı üzerine etkileri var maalesef. Doğrudan gözde konjonktivit yapabiliyor. Yani viral bir konjonktivit yapıyor Özgür Bey gözde. Bizim bildiğimiz gözde kızarıklık, yanma, batma, sulanma şeklinde kendini gösterebiliyor. Biz belki bunu çok deneyimleyemedik ama Çin'deki yayınlardan bunları görebiliyoruz. Uzun süren, 2-3 hafta süren konjonktivitlerle karşılaşıyoruz ve semptomatik tedaviler veriyoruz bu hastalara. Fakat bir de dolaylı olarak bir etkisi var göze. Artık maalesef koronadan dolayı hepimiz evlere kapandık. Bilgisayar başındayız.
Evet.
Çocuklar hakeza öyle. Bundan dolayı bilgisayar başında geçiren insanlara da farklı göz sağlığını etkileyen durumlar var. Özellikle çocuklarda miyopi tetiklenmesi meydana geliyor. Yani 12 yaş altında yakınla çok ilgilenen çocuklarda özellikle tablet, telefon, bilgisayar gibi maalesef miyopinin birazcık daha hızlı ilerlediğini gösteren yayınlar var. Bunun dışında bizim mavi ışığa ihtiyacımız var. Gündüz mavi ışığın karşısındayız. Fakat bizim bu enerjimizi sağlayan mavi ışık var. 470 nanometre dalga boyunda.
Evet.
Fakat akşam biz bu ışığa maruz kalmak istemiyoruz. Neden? Çünkü melatonin hormonu diye bir hormonumuz var. Bu bizim uykumuzu sağlıyor.
Uykuyu getiren hormon.
Evet, dinlenmemizi sağlıyor. Maalesef bilgisayarlarda, telefon, tabletlerde de bu mavi ışık olunca melatonin hormonu salınımı azalıyor. Azaldığı zaman da biz daha kötü uykular uyuyoruz. Bizim o sirkadiyen ritim dediğimiz ritim bozuluyor maalesef. Bozulduğu için de dinlenmiş bir şekilde kalkamıyoruz. Gündüz bu ışığı istiyoruz. Evet, yani bizim neşeli olmamızı, hareketli olmamızı bu ışık sağlıyor ama geceleyin olmamasını istiyoruz.
Geceliğin
Hatta bazı telefonlarda gece modunun olmasının nedeni de bu.
bunu.
Mavi ışığın olmamasını için böyle
O zaman geceleri bu çoluk çocuğun elinden tabletleri, bilgisayarları, başta benim kendi oğlum kızım olmak üzere onların elinden alalım hocam.
maalesef.
Bir an önce bunları almakta fayda var.
Aynı zorluğu ben de yaşıyorum. Benim de çocuğum var.
<laughs>
Hatta şu an yeni yeni işte gözleri de kırpma, dijital göz yorgunluğu dediğimiz bir durum var.
Dijital göz yorgunluğunun belirtileri ne peki hocam?
Gözde yanma, batma, kaşıntı oluyor. Dijital göz yorgunluğunda yani bir kuru göz sendromu gelişiyor aslında.
Şimdi her hafta, her gün 2-3 çocukta bunları görüyoruz. Bana da geliyorlar. Ve tik halinde göz kırpmaları, farklı hareketler şeklinde bulunuyorlar. Çünkü dakikada insan 16-22 defa gözünü kırpar. Ama bilgisayara, telefona bakan da bu 6'lara 8'lere düşer. Çok daha fazla yanma, batma, kızarıklık, göz içinde kirpik varmış gibi, yabancı bir cisim varmış hissi olur. Bu batmalar insanları rahatsız eder. Tabii insanlar da artık kapandığı için dijital göz yorgunluğunu daha fazla görüyoruz. Şimdi maske de takıyoruz biliyorsunuz. Bu maskeden dolayı sıcak hava bir buharlaşma yapıyor. Evaporasyon dediğimiz buharlaşmayla gözümüzdeki gözyaşımız buharlaşıyor. Kuruluk daha fazla meydana geliyor. Bundan dolayı biz bilgisayar kullanan hastalarımızda en azından 20-20 kuralımız var bizim. 20 dakikada bir, 20 fit, 20 saniye, 20 fit uzaklığa bakın diyoruz. 20 fit yaklaşık 6 metre gibi bir uzaklık oluyor. Bu şekilde bakarsak hem gözümüzü daha iyi dinlendiriyoruz. Bazı yapılan araştırmalarda bizim normal kağıttan okuduğumuz kitaplarda bu kırpma oranı %5'te 1 oranında azaldığını göstermişler. Bilgisayara bakanlarda %14, tablete bakanlarda %8 oranında, 9 oranında bir azalma görülmüş. Yani biz dijital bir şeyler okurken de yani ne kadar fazla okursak maalesef bu dijital göz yorgunluğuna bizlerde de gelişiyor.
Peki göz kuruluğunun belli başlı sebepleri var bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Bunlardan birini aslında saydık az önce.
Saydınız.
Evet.
Diğerleri nedir?
Bizim otoimmün hastalıklarımız var. Sistemik lupus eritematozus, romatoid artrit gibi, Sjögren sendromu gibi sizin de bildiğiniz gibi. Bunlar da direkt etkileyerek göz kuruluğu yapabiliyorlar. Kontak lens kullanımı göz kuruluğu nedenlerindendir. Evaporasyon dedik, yani kapalı ortamda çok kalma, klimalı ortamlar buharlaşmayla kuruluğu arttırabiliyor.
Şu anda hele evlerde kapalıyız.
Maalesef.
Sürekli de bir hava dezenfeksiyonu yapılan cihazlar hayatlarımıza çok hızlı bir şekilde girdi.
Aynen.
Maalesef bu durumlarda da göz kuruluğuna hepimiz adayız. Peki nasıl tanı koyuyoruz hocam?
Bunda aslında belli başlı şeyler var. İlk önce anamnez. İlk önce hastaya sorduğumuzda yanma, batma, gözde yabancı cisim hissinden bahsediyorlar. Bunun dışında bizim özel testlerimiz var. Örneğin Schirmer testi. Filtreli, ölçekli bir kağıdımız var. 5 dakika göz üzerine yerleştirerek bizim gözde aköz tabaka dediğimiz sıvı tabakanın ölçümünü sağlıyoruz. Bunun dışında meibomian bezlerimiz var. Gözyaşını salgılayan bezler bunlar. O bezlerin sayısını ölçen meibomiyografi dediğimiz topografik cihazlarımız var. Bunlarla bakabiliyoruz. Bunun dışında özel boyalarımız var. Fluorescein boyası, Rose Bengal gibi.
Lissamine Green gibi özel boyalarla boyama yaparak gözyaşı kırılma zamanına bakıyoruz. Bunlara baktığımız zaman da belli birimlerde ölçümlerle gözyaşı kuruluğu tanısını koyabiliyoruz ya da dijital göz yorgunluğunu tanısını koyabiliyoruz.
Peki bunun tedavisi?
Bunun tedavisi ilk önce nedeni ortadan kaldırmak gerekiyor. Nedeni ortadan anamnezi güzel bir şekilde almamız gerekiyor. Nedeni ortadan kaldırdıktan sonra yerine koyma tedavisi yapmamız gerekiyor. Yani ilk önce gözyaşı tedavilerini veriyoruz. Bunun dışında antiinflamatuar damlalar, yani steroidli damlalar ve antiinflamatuar damlalar kullanabiliyoruz. Gözyaşı salgısını arttıran damlalar var. İmmünsüpresif ilaçlar, siklosporin A dediğimiz ilaçları uzun süre kullandırarak gözyaşı salgılarını arttırabiliyoruz. Bunun dışında kullandığımız gözyaşı tıkaçları var. Biliyorsunuz gözyaşımız bir yerden üretilirken bir yerden de boşaltıyor. Aynı bir havuz gibi. Yani bir taraftan akıyor, bir taraftan boşalıyor. Boşalan kısmı tıkayan tıkaçlarımız var. Biz buna lakrimal tıkaçlar dediğimiz tıkaçlar var. Çok yoğun kuruluklarda bu tıkaçları koyabiliyoruz. Tıkaçları koyduğumuz zaman drenajı azaltıyoruz. Bu şekilde göz kuruluğunu azaltabiliyoruz. Bunun dışında hastaların kanlarından yaptığımız otolog serumlar var. Yani kendi kanından süzerek serumları ayırıyoruz. Yani bunları çok yoğun kuruluklarda maalesef kullanıyoruz. Bunları kullanıyoruz ve bunların dışında da IPL dediğimiz şu an yeni günümüzde kullandığımız bir cihaz var. Intense Pulse Light diye geçiyor. Yoğunlaştırılmış darbeli ışık diye. Aslında bir lazer değil, bir ışık tedavisi. Bizim termoregülasyon ve nörostimülasyonla gözyaşı bezlerimize, meibomian bezlerimize ısıyla salgılarını artırıyor. Bu şekilde de gözyaşını tedavi etmeye çalışıyoruz. Daha yoğun olanlarda maske tedavilerimiz var. Yine bu LED ışıklı, matrix ışıklı LED'lerle bu tedavileri uygulayabiliyoruz.
Hocam peki kuru göz tedavisinden bahsettik.
Evet.
Kuru göz tedavisi yapılmazsa bizi ne gibi sonuçlar bekler?
Şimdi bizim korneamızda bir epitelimiz var. Orayı örten bir doku var. Çok kuru olursa ne olur? Bu kurulukta bu epitel açılıyor. Epitel açılınca göz sinirlerimiz açığa çıkıyor. O zaman da çok ciddi ağrılarımız oluyor. Ve bu epitel kapanmadığı zaman korneada skar dediğimiz, görmemizi etkileyen lokom dediğimiz yapılar ortaya çıkıyor. Hatta kornea nakline kadar gidebiliyor. Tabii bu çok ileri aşamalarda çıkıyor.
Peki IPL ve maske tedavisinden biraz önce bahsetmiştiniz.
Evet.
Bu teknolojiyi kullanarak başka hangi hastalıklarda kullanabiliriz?
Bunun dışında biz post blefaroplasti dediğimiz blefaroplasti ameliyatlarından sonra hocam lenfatik akımı hızlandırarak blefaroplasti ameliyatlarından sonra kullanabiliyoruz. Şalazyon gibi, blefarit gibi, meibomianit gibi bazı enfeksiyon, gözyaşı bezlerini enfekte eden hastalıkları da kullanabiliyoruz. Bunun dışında style dediğimiz, demodex dediğimiz paraziter hastalıklarda da kullanabiliyoruz IPL'i. IPL ve maske.
IPL uzun yıllar estetik amaçlı kullanımlarda yerini aldı.
Evet.
Ancak Görüyoruz ki estetiğin dışında da özellikle göz çevresi bölgesindeki dokunun yeniden yapılanması noktasında bir tedavi edebilirliği de çıkmış durumda.
Evet hocam. Evet.
Kaç uygulama şeklinde yapılıyor? Bir uygulama yetiyor mu?
Hastalara göre değişiyor. Hastanın kuruluk düzeyine göre, hastanın ten rengine göre uyguladığımız seanslar var. 5 seansa göre kadar yapabiliyoruz ikişer haftalık aralıklarla. Buradaki kuruluğun tabii meibomiyografiyle de takip ediyoruz hastaları. Eğer bu meibomiyografide meibomian bezlerinin salgısında artış olursa belli bir zamandan sonra kesebiliyoruz. Ama istediğimiz iyileşme safhasına gelene kadar devam edebiliyoruz.
Estetikte kullandığımız IPL teknolojisinin artık göz hastalıkları tedavisinde kullanıldığını da duyduğumuz için ayrıyeten de bir
Evet.
Evet.
memnuniyeti yaşadım. Farklı disiplinler, farklı branşların kendi arasındaki dönüşümleri olsa gerek.
Evet hocam.
Hocam ağzınıza sağlık, çok güzel ifade ettiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok Yaşa devam ediyor.